Ee, düşük emsalle proje yapmak o kadar keyifli ki. Yani bunun suçlusu biz olarak görünüyoruz ama maalesef ortadaki emsal neyse biz bugüne kadar yirmi yedi tane proje yaptık. Ee, hiçbir değişiklik de yapmadık projelerin emsalinde, mevcudu yaptık. İşte sıfır yetmiş imar var burada. O yüzden böyle çok keyifli proje yapabiliyorsunuz. Aslında e, bizlerin de şahsen manen tatmini açısından çok önemli. Sadece görenler açısından değil. Ve bu projenin bir özelliği de yani dünya normlarında e, gelişmiş ülkelerde en vizyoner şekilde arazi geliştirme nasıl yapılıyorsa bu arazi öyle geliştirilmiş. Yani normalde dünyada bir arazinin çevresinde okullar, hastaneler, yani sosyal donatılar gelir, ondan sonra evler gelir. Biz e, ülkemizde bu böyle değil maalesef. Önce evler gidiyor, ondan sonra bu donatılar geliyor. Bu proje e, FIBA grubu tarafından zaten çok özel bir ilgiyle geliştirilmiş olduğu için e, bu çevresindeki okulların arsaları FIBA grubu tarafından e, ben de bireysel olarak da bildiğim için söyleyebilirim. E, gerçekten çok uygun şartlarla bu okullara verilmiş. İşte okullar gelmiş, sonra bir hastane gelmiş çevresine, e, Özyeğin Üniversitesi yapılmış. Yani hakikaten çevresinde doğru düzgün konut olmadan bunlar yapılmış ve şimdi konutu gelecek. Böyle bir proje geliştirmek de bizim açımızdan e, çok net ifade edeyim. Bir daha böyle bir imkana sahip olur muyuz ben de bilmiyorum. Ama bir e, yani hem bu düşük yoğunlukta hem de bu kadar planlanmış bir işi yapmak çok keyifli, aynı zamanda da onur verici. E, çünkü FIBA grubunun çok önemsediği bir yerde bu anlamda bizi tercih etmesi bizim adımıza çok büyük bir onur.
Dediğim gibi bizim için önemi çok büyük. Çünkü bu eğitim vadisinde e, ilelebet bizim öğrencilerimizle, akademisyenlerimizle, hocalarımızla ve kurumumuzla birlikte yaşayacak, komşuluk yapacak bir proje. E, bu anlamda bizim için de bugün heyecanlı bir gün. İlk baştaki fazın e, satış hızı, e, Erden Bey beni telefonla arayıp konutlar bitti, hiç kalmadı e, dediğinde bir cumartesi ben gerçekten e, benimle dalga geçiyor zannettim. E, hiç beklemiyorduk böyle bir sonuç. Dediği gibi şu videoyu bile izleyemeden, satış ofisimizi yapamadan e, e, bu konutlar ilk fazdaki bitmiş oldu. E, tabii ülkemiz ekonomisi açısından da bu çok çok önemli bir mesajdı. Doğru işi, doğru yerde, doğru partnerle yapıyor olduğunuz noktada e, Konjonktürel konular her ne olursa olsun e, ne kadar güzel işler çıkabileceğinin çok önemli bir örneği oldu. Bu bağlamda e, ben Erdem Bey'i, ekibini, muazzam profesyonel bir yaklaşımları var. E, hakikaten çok ince eleyerek, sıkı dokuyarak, tüm detayları planlayarak, bugünkü basın toplantısı bile bana tekrar bunu gösterdi. E, ilerliyorlar. E, kalan fazlar için de e, çok heyecanlıyız. E, aynı fırsatı kalan fazlara taşıyor olmalarından dolayı çok memnunuz. E, fiyatlamada gördüğüm kadarıyla önemli bir değişiklik yapmaksızın bunu sağlayacaklar bir sonraki fazla da. E, bununla ilgili e, ben özellikle de mutlu oluyorum, seviniyorum. Çünkü büyük bir canlılık ekonomimize, bölgeye katacağına inanıyorum bu projenin.